Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kardeşim ile Brawl Stars oynayacağız. Davet ettim herkesini, kabul et. Arkadaşlar buradaki kardeşim. Şimdi Erçeci, gel yanıma otur. Ne yaptın?
Evet, adaleti.
Tamam getir, alacağım ben onu.
Daha yedim üstüne.
Tamam şimdi şey yapalım.
Tutuyorum.
Yanlışa tıkladım ya. Hazırım. Hadi ben. İyi yaşa. Sağlıklı yaşa.
Beraber.
Ben Bakın arkadaşlar bu Erçil. Erçil yürü.
Ne
Hadi gel. Ya, aa, vurma bana, vurmayacaksın. Gel takip et. Şununla yürüyeceksin. Anladın mı? Oo öldüm. Erçici yürü. Gel Erçi, takip et bak bunu. Oh. Vallahi kalkmışlar. Adamda sekiz bit var ya. Kaybettik.
Abi.
Yani kesinlikle edeceğiz. Gördün mü? Erçileci bak, kupa kaybedeceğim senin yüzünden ya. sekiz bit sen ne yapıyorsun? Ya. Ne yapıyorsun Erçileci?
Oynuyor. Tatilde
Aa, şey yaptı.
baby izliyorum.
Tamam. Ama kaybettik biz.
Bir defa bittik.
Bak eksi üç yedi.
İki
Sen eksi sıfır yiyorsun. Ha, senin oyun gitmiş. Dur getir ver.
Anne babam bu. Babam bu. Bak ona bak. Tatilde baba diyecektim. Bak ayakta yiyecektim.